Arkaya seçtim abi.
Bak biz Murat yine anlattım da yine anlatayım bak. Biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Heh.
Mesela Bilal burada kalıyordu. Bilal geliyordu bana elektriği açıyordu. Biz de ikimiz tam buradayken elektriği kapattıktan sonra buradan
Böyle biraz yavaş konuş da biz de din- anlayalım ya. Aynı otomatik silah, aynı otomatik silah gibi konuşun ya.
işte yukarı çıkıyorduk. Elektrik kapatıyordu. Biz öyle aşağı iniyorduk. Bilal yukarı çıkıyordu. Aşağı tüm milletimizi iniyorduk.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Şey var. Kapı stoperi var. Kesmek üzereyim.
Kes kes bir çıkıyoruz şu an çatıya doğru. Çıkma.
Üstte iki kişi var bilgine.
Çıkma çıkma kafası ışığı kapatsın ama nereye gidiyorsun?
La yemişim.
Kapattım kapattım kapattım.
Biri iptal.
Ama burada iki kişi oluyor normalde.
Geliyorum en üstüne.
Ben de onu aradım da bulamıyorum şu anda. Nerede o? Açıyorum kapıyı ben. Aç.
Gel.
Bekle. Hoş geldin bebiş.
Lan bu benim.
La dur dur ben Arda değilim. Sakin ol. Ben o kadar da değiliz.
Açım kapıyı.
Açma dur bir flash atalım.
Tamam.
Biz flash atmaya gerek var mı? Neyse.
Lan yok yok gerek yok. Burada iki üç kişi vardı. Gördüm.
Tamam.
Biri iptal.
Tara abi tara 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 tara.
Biri daha iptal. İki kişi iptal. Sağda bir kişi var.
Ben bu kapıyı açıyorum. Ben bu kapıyı açıyorum.
Sakın bombaya basma bomba varsa.
Geri kaç. Bakıyorum bomba var mı?
Biri daha iptal.
Gir yürü sağdan yürü. Soldan yürü.
Girdim.
Aşağı bak.
Biri daha iptal. Sonuç.
Oo.
Ne oluyor? Adamsınız.
Şuraya, şuraya bak.
Oğlum bak bize değil. Ha, iyi. Gir. İptal. Dikkat et.
Adam yüzüme atladı.
Nereye sıkıyorlar? Arka kapıyı açıyorum.
Bekle. Odaya girdim. İki kişi var. Büyük ihtimal Reyne'yi mi gördüm ben yanlışlıkla?
Evet evet evet. Oh.
Aynen Reyne'yi gördüm. Hı.
Vallahi bomba değilsin öldürürüm seni.
Pencerede bir kişi var bilgine.
Sakin sık sakin sık sakin sık. Sakin sık.
Tamam. Öldü.
İçeride
Sıkıntı yok.
Reyne iptal.
adam var.
Ben düştüm. Ben göremiyorum. Bir dakika.
Yok dışarısı zaten.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış?
Arkamda anasını.
Lan lan lan.
Lan beni niye vurdun ya?
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bilerek vurmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Dedim bunun, bunun Ha, İzledin izledim ben de biliyorum.
Ben izledim. Vallahi bilerek vurdu.
Dedim bu adam yoksa şey mi emin olamadım.
Arda video kaydı var. Merak etme.
İçeride adam var.
Gerekli mercileri iletirsin.
İçeride içeride içeride.
Anam.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Beni attım telsizim bozuldu.
Bekle, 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 e, bekle. Lan elektrikçi. Oh. Komutanım bak bu emri dinlemiyor ha. Kivi komutanım. Evet sağ ol. Yemin ederim adamın ayaklarına <laughs> sıkıyor bu çocuk. Bak bu kolsuz mu komutanım?
Çatı tamam. Devam gelebiliriz. Önden gidiyorum tamam arkamda kalın.
Oğlum yan yana değil bir sus lan.
Yat yere yat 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 yat.
Rehin burada.
Nasıl burada? Ciddi mi?
Rehin burada.
Yanda silahlar var.
Evet, yanında silahlar var. Giriş yapılmıyor.
Oğlum kahramanlık yapmayın bak.
Vuruldum beyler.
Reyne tamam. Reyne'yi aldım.
Reload'dayım, tamam.
Yine cam tarafı. Tamam, iptal.
Odaları
Bura temiz.
Daha temizleyeyim arkadaşlar bir tane.
Pencere tarafı temiz. Bir şey olmaz. Jonathan Bey buyurun.
Bir sırtındaki balya
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bana medkit'i nasıl kullandığını söylesin.
alır. Şey bas, şey bas.
Hadi Jonathan. Flash.
Gözcü görüşü çıkar, night vision'ı çıkar. Alıyor etraf.
Çıkartamıyorum.
Night vision'ı çıkar, night vision'ı çıkar.
Ya seni seni dinleyen aklıma sokayım ya.
İçerisi çok parlak oğlum o da.
Allahu Ekber.
Yeminimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına.